Selamun aleyküm dostlarım. Sıfırdan Clash of Clans'ın yeni bir bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Kapak fotoğrafından ve videonun isminden gördüğünüz üzere bu videomuzda inşallah SİMYACIYI sizlerle birlikte alacağım. Ondan sonra ne yapacağız? Laboratuvarımız boşta. Laboratuvarı çalıştıracağız. Bir tane inşaatçım boşta. İnşaatçıyı da yükseltmeye alacağız. Sizlerden ricam videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca da videomu ilk defa izliyorsanız, kanalıma ilk defa denk geldiyseniz abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. bin aboneye adım adım ilerliyoruz. Şimdiden desteğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben bu hesabı belediye binası on bire e, yükseltmiştim. Şimdi bakalım hesapta nelerimiz var. Ganimetim hatır sayılır miktarda var. Yıldız bonusunu tamamlarız ama ne yazık ki sandıkları almışım. Sorun sıkıntı değil. Bu arada bu hesapta cadı golem saldırılarına başladım. Hero'ları biraz toparlayayım. Güzel bir şekilde belediye binası on birin spam ordusu, en güzel ordusu olan cadı golemi sizlerle birlikte, daha doğrusu cadı golem saldırısı sizlerle birlikte yapacağım. Tamamdır, çok konuşmadan hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Şöyle şunları bir e, kaldıralım. üç beş taşımız gelsin. Başka bir şey var mı? Gözüme çarpacak. Tamam, başka bir şey yok. Unutmadan laboratuvarı şöyle yükseltmeye alayım. Daha doğrusu laboratuvardan önce SİMYACIYI alayım. Şöyle yüz taş bayıldım. Onayla dedim. Hayırlı uğurlu olsun. Yorumlarda hayırlı uğurlu olsunları alırım millet. Şimdiden teşekkürler. Dönüştür diyeceğim şöyle. Neyi dönüştürelim? Bir bakarım ona. Tamam, ona bir bakarız. Öncelikle laboratuvardan başlamak istiyorum. Laboratuvarda neyi yükselteceğim? Tabii ki de cadıyı, golemi. Şöyle cadı kırk beş bin, golem yirmi altı bin beş yüz. Hmm. Tamam, golemden başlayalım. Golemimiz yedi seviye olacak. iki seviye daha alacak. Ama cadımız bir seviye yükselecek. Şimdilik e, cadıdan e, yana şansımı kullanmak istiyorum. Cadıyı maxlayalım. dört gün süresi var. Şöyle bir kullan, iki kullan, üç kullan, dört kullan. Bunu bedavaya çıkarttık. İnşallah dört saat sonra yeniden yükseltme yapacağım. Videodan tabii ki de dışarıda golemi yükseltmeye alırım diye düşünüyorum. Başka neyimiz var? Başka da bizim burada bakmak istiyorum. Demircimiz var. Demirciyi yükseltmeye alabilirim. Ordu kampı var. Hmm, şimdi kışla var. X Y falan var. Tamam, demirciyi yükseltmeye alayım. Demircide bir şeyler yükseltebiliyor mu? Şimdilik yükseltemiyorum. Demirciyi yükseltmeye alayım. Ondan sonra e, bizim öfke taşımız açılsın. Öfke taşını da kullanacağım tabii ki de. Olmazsa olmazımız öfke taşımız açılsın. Şöyle e, yükseltmeye aldım gitti. E, inşaatçıları hızlandırma yapayım mı? Tamam, inşaatçı hızlandırma kullanmak istiyorum. Gelmek istiyorum şuraya. İnşaatçıyı hızlandır. Bir tane de inşaatçı hızlandırma iksiri kullandık. Başka neyimiz var? Şöyle altın bilet tarafına bakmak istiyorum. Kahramanlar kitabı ne yazık ki yirmi puan eksik. Tamam, dursun şimdilik. Etkinlikler tarafına bakmak istiyorum. Etkinlikler tarafında da ha buradan yüz otuz madalyon varmış. Bitmesine de on yedi saat yirmi, on yedi saat yirmi iki dakikası var. Okey. Şuradan bakmak istiyorum. Ne alabilirim? <clears throat> yüz yirmi beş şunu alacağım. Başka bir şey alamıyor mu? Tamam, alalım kaynak iksirini, en azından on taşa satarız, on taşa çeviririz. Bu arada şunu da kaldır. Engel küreğim var bir tane. Engel küreğini nerede kullansam açıkçası. Şimdilik kullanacak bir şey yok. Bir yer yok. Dursun. En kötü halde elli taşa satarız. elli taşı da e, şey yaparız. Bir dakika. Benim burada büyük kitabım var. Ee, savaş kitabım var. Kullanalım mı şunları? Ya dursun mu? Tamam, şimdilik dursun. Onu da e, sonra kullanırız. Lazım olan yerde. Tamam. dört taneyi şurada kullandık. Başka bir şey burada. Saldırı yapmak bu arada istemiyorum. İstiyorum da istemiyorum. Tamam, bir tane saldırı yapayım. Hero'larsız. E, bakın görün ne oluyor işte. Hero'larsız saldırı yapılmıyor bu arada. Şöyle saldırmak istiyorum. Bir tane köy çıksın. Öyle saldırı yapayım. Belediye binası on bir olsun. Tamam, belediye binası on bir. Kısaca taktiği size göstereyim. Ondan sonra hero'lar falan toparlansın. Güzel bir seviyeye getireyim. Güzel bir şekilde saldırılar yapacağız. Şöyle bir tane şuraya. bir, iki, üç. Şöyle dört. Cehennem kulesini aldık. Şöyle dört tane şuraya. Bir tane deprem. Okey. Kartal topu taraftan tabii ki de saldıracağım. Hızlı bir şekilde kartal topunu alalım. bir, iki, üç. Ardından cadılar. Spamladım. Ardından şöyle tomruk atar. Tamam, şöyle bir tane şuraya yollayayım, bir tane şuraya yollayayım, bir tane de şuraya yollayayım. En azından duvarları azca da olsa açabilelim. Şimdi zehri neden aldım? Klan kalesi e, çıkarsa klan kalesi için, ama klan kalesinde boş olursa klan kalesi kraliçede ya da barbar kralda ikisi bir yerde kullanırız. Sorun sıkıntı değil. Kasırgaya yakalandık. Tamam, olsun. Olsun. Bir tane daha atarsa tomruk. Tamam, atmadı. Sorun değil. Kraliçeye şöyle zehiri tepeye yapıştırdım. Öfkeyi, daha doğrusu iyileştirmeyi nerede kullanacağım? Bomba kulesi falan olursa oralarda kullanırız diye tahmin ediyorum. Şöyle şu noktada kullandım ama boşuna gidecek galiba. Ee, tamam olsun, boşuna gidecek. Hero'lar olmadığı için e, yüksek yüzdelerde kalacağız. Orta yüzdelerde de kalabiliriz. Ama barbar kralımız yok, kraliçemiz yok, koruyucumuz yok. üç heromuzun üçü de olmadığı için e, yani buradan pek fazla umudunuz olmasın yani. Hero yoksa oyun yok. Zaten bunu hep söylemişimdir millet. Tamam, yüzde elli olsa bari iki yıldız alsak. Gelir mi yüzde elli? Tamam, yüzde elli gelir. Şöyle şu taraftan golemimiz var bir tane. Parçalanacak o da. üç tane e, küçük golem olacak. Tamam, iki tane mi oldu? Tamam, iki tane küçük golemimiz oldu. yüzde kırk dokuz. Şöyle yüzde elli geldi. Oturup bekleyelim mi? Savaşı bitirelim mi? Tamam, bitirelim ya. Pek fazla bir şey kalmadı zaten. Şöyle savaşı bitirmek istiyorum. Tamam dedim. E, altın iksiri o kadar da e, önem vermiyorum. Zaten videodan dışarıda kasarım. Artık bizim burada şöyle gelmek istiyorum. Fıçımız da var. Fıçımızda da sinsi goblini. Fıçı derken e, Şunun ismi neydi ya? Ee, süper birlik banyosu mu ne işte, fıçı diyelim biz buna. Fıçımızda da zaten sinsi goblinimiz var. Artık sinsi goblin kullanmaya başlayacağım. Ganimet kasacağım. Duvarları da oradan yükselteceğiz. Tamamdır. Şöyle şuradan çıkmak istiyorum. Karanlık tarafa bir bakmak istiyorum. Burada yapabileceğim bir şey var mı? Şimdilik hayır. Zaten Bob'un serüveninin yeni bölümünde de e, video atarım. Şöyle çoklu havanın on üç saati kalmış. Bunu da e, kullanırız. Şöyle gelmek istiyorum şuraya. Bakayım baskın madalyam var mı? Baskın madalyası dedim. bin altı yüz. Tamam, almışım zaten. Bir gün on yedi saat sonra saat kulesi iksirini de üç tane çekeceğim. Alacağım şunları. Neden alacağım? Öbür tarafta cidden güzel işler çıkarıyor. En azından süremizi biraz daha kısaltır. Hızlı bir şekilde yükseltmeler yapabiliriz diyorum. Başka bir şey var mı? Şuraya gelmek istiyorum. Şurada kara iksir, kara iksir. Tamam. İksirim var, kara iksirim var. İksiri ben koruyucuda kullanırım. Koruyucunun çıkmasına kaç kalmış? elli iki taş basayım mı? Hmm, elli iki taş basılır mı? Basılmaz ya. Şimdilik dursun. elli iki taş fazla. Taşları da o kadar da e, rahat bir şekilde toplayamıyoruz. Bu arada e, yeşil elmas kasma taktiği de güncel olarak gelecek. Kanalda videosu olacaktır. Onun da videosunu inşallah e, kanala atmayı düşünüyorum. Daha hazırlamadım. Zamanım olduğu e, aralarda onu da yapacağım. Tamamdır. Şurada takılıyoruz. Başka bir şeyimiz var mı? Hayır. O zaman yavaştan videoyu sonlandırmak istiyorum. Güzel bir şekilde simyacıyı aldık. Simyacıyı kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Şöyle şunu kullanayım. Nerede? Kara iksire ihtiyacım olacaktır. Altınla kara iksir dönüşümü yapacağım. Onayla dedim, gitti. Kara iksirimiz de geldi. Bu arada simyacıyı ana hesabımda da aldım. Yani hesaplarımın hepsini de aldım ama yükseltmedim. Ana hesabım dahil yükseltmedim. Hiçbir e, yardımcı yükseltmedim. Olsun laboratuvar asistanı, olsun inşaatçı çırağı, bunları da yükseltmedim. Neden? Çok fazla da, e, yeşil elmas e, taş istiyor. Yaklaşık inşaatçı çırağının makslanmasına altı bin beş yüz mü? Ne öyle bir şey istiyor. Ben de altı bin beş yüz ona vermem açıkçası. Tamam, okey, olanlar verebilirdi ama olmadığı için zaten veremiyoruz. Tamamdır millet, yavaştan videoyu sonlandıralım. Çıkmadan önce videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için çok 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 teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok dikkat edin. Allah amanında olun. Sağlıcakla kalın millet. Bay bay.